Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni gelen hangar modunu oynayacağız. Bakalım beğenecek misiniz?
Team match, let's go.
İlk defa oynuyorum arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time.
Nasıl alamadım onu ya? Şu efektleri biraz kısım arkadaşlar. Çok kısmışım ya. Oo, çok kıstım. Şuradan şunu kısalım. Hah. Hemen başlayalım. Bu M162'nin sesi hep böyle mi gelir arkadaşlar acaba? Arkadaşlar bu arada 10.000 aboneye çok az kaldı. Hadi be, alamadım. Alışkın değiliz haritaya. Oo, hep ölüyoruz arkadaşlar ya. Vallahi alışamadık haritaya. Genelde şurada olur. Şuraya bir harita açalım bakalım.
Reloading! Cover me! Dead!
Aa, vurdum onu. Helal. Soldaki vurdu.
Killed! Enemy down! Reloading!
Of. 40'ta bitiyor herhalde arkadaşlar ya. Nerede bu? Üstümde.
The blue team is in the lead. Cover me!
Ah. 4 numara tanıdı herhalde.
Enemy down!
Oo, çok ince vurdu onu.
Reloading!
Ah.
Blue team is unstoppable!
Vallahi arkadaşlar ilk oyunum ya. O yüzden alışamadım sabah ya. Hiç denemedim bile arkadaşlar ya. Direkt video çekmeye girdim.
Kill! Clear!
Güzel aldım. Hadi be. Onları da alsaydım iyiydi. Groza almış. Biz de Groza alalım mı? Bu arada Thompson hasar bu. Şuradan çıkacak. Ah. Sıkı iyi yaptı. Orada bir yerde.
Team is about to win.
Allah Allah, nereye gittiklerini de göremiyoruz artık. Şu helikopterin içine giriliyor mu acaba? Bu arkadaşlar buradan yelek alabiliyorsunuz.
Expired! Cover me!
Ya ne oluyor? Nerede mermi yiyoruz ya? Öyle şükür. Arkadaşlar bu şekilde valla. Daha fazla beğenmedim açıkçası. Siz beğendiyseniz yorumlara yazın. Diğer videolarda görüşmek üzere.